Hasat zamanı geldi, tarlaları, bahçeleri, işlerimizi yavaş yavaş bitiriyoruz. Şimdi bizler ibadetlerimizi üç türlü yapıyoruz. Bir, bedenle yaptığımız ibadetler var. Nedir bunlar? Namaz kılmak, oruç tutmak. Bunlar bedenle yaptığımız ibadetler. Bir de malla yaptığımız ibadetler var. Kurban kesmek, zekat vermek. Bir de bu zekatın içerisinde öşür var. Şimdi bunu açıklayacağım. Bir de hem beden hem de malla yaptığımız ibadetler var. Bunlar da nelerdir? Hac ibadeti gibi. Hem paraya bakıyor iş hem de sağlığa, bedene bak, bedenle yapıyorsun. Malla yapılan ibadetlerin bir tanesi de değerli cemaatim zekattır. Zekat nedir? Zengin olan, belli bir nisaba ulaşan Müslümanın malından fakirlere vermesi gereken miktardır. Altında bu 80 küsür altını olan ve bu altının üzerinden bir yıl geçmişse bunun 40'ta birini zekat olarak veriyorsun. Aynı şekilde gümüşte de nisap var. Peki tarla bahçenin zekatı var mı? Evet, tarlalardan elde edilen ürünlerin zekatına ise öşür deniliyor değerli cemaat. Bu vardır. Bunun adı öşürdür. Paranın zekatı olduğu gibi, altının zekatı olduğu gibi, ticaret mallarının zekatı olduğu gibi tarladan elde edilen ürünün de zekatı vardır. Bunun adı da öşürdür. Peki bunun miktarı nedir? Bunun miktarı eğer tarla kuru tarımsa, yani hiç uğraşmadan kendi kendine yetişen, büyüyen bir ürünse onda bir zekat veriyorsun. Mesela bir ton buğday mı elde ettin? Bu bir ton buğdayın onda biri 100 kilosunu fakirlere veriyorsun. Veya bu 100 kilonun bedelini para olarak fakirlere veriyorsun. Bu öşür oluyor. Diyelim ki Bursa civarında şeftali yetiştiriyorsun. Şeftali meyve bahçen var. Bir ton şeftali mi elde ettin? Bu bir ton şeftalinin onda birini fakirlere dağıtıyorsun. Veya onda birin miktarın parasal karşılığı fakirlere dağıtıyorsun. Eğer tarlanı, bahçeni uğraşırken, bu işle uğraşırken para harcayarak sulama yapmış isen, yani sulamasını para, cebinden para harcayarak yapmış isen bu miktar 20'de 1 oluyor. Para harcayarak eğer masraf yapmışsan tarlana öşrü, zekatı 20'de 1'dir. Ama hiçbir masraf yapmadan ürün yetişti, meyvesini verdi, aldın, bu da onda 1'dir. Rabbim mallarının zekatını, öşrünü veren kullarından eylesin.